İnsanlar geliyor şimdi, burada yemek yiyemezsiniz dediğimiz zaman çoğu insan tabii sulu yemek olduğu için nerede yiyeceğiz düşüncesiyle gerisin geri gidiyorlar, almadan gidiyorlar. Çok nadir alan insanlar da parklarda, dükkanın önüne bile insanlara koyamıyoruz. Yani şurada dışarıda yiyelim içelim diyorlar. Bazen bizimle kavga ediyorlar, tartışıyoruz. Ama genelde parkların çok yoğun olduğunu söylüyorlar. Orada oturup yediklerini söylüyor. Biz burada masalarımıza tek kişi oturtturuyorduk. Büyük masalarda iki kişi oturtturuyorduk. Ama gene de buna izin vermediler yani.
Yasaklar başladıktan sonra paket servisimiz artmıştır. Genellikle müşterilerimiz paket siparişini verdikten sonra adres olarak parkları gösteriyorlar. Yiyecek yer, oturacak yer olmadığı için parklarda yemeklerini yiyorlar. Biz de servisimizi, hizmetimizi parklarla dahil olmak üzere yapıyoruz.
Yani restoranlarda artık yemek yasakmış. Biz de o yüzden parkta yemek zorunda kalıyoruz. Ondan sonra dükkana geri dönüyoruz yani artık. Alıp buraya getiriyoruz artık. Hani eskisi gibi değil. Alıp getiriyoruz buraya. Gibi çok yiyen var. Dükkandan arkadaşlarımız, herkes parkta yiyor yani. Çok farklı geliyor tabii, hani eskisi gibi hani zamanımız vardı, artık bir zamanımız yok. Hani oturamıyoruz bile. Hani parkta oradan alıp parka getirmek falan uzun oluyor yani.
Restoranlarda yiyorduk. Şimdi pandemiden dolayı herkes dışarıda yemek zorunda. Yani tüm arkadaşlarımız aslında tüm dükkan boyunca buradan alıp parklarda yiyoruz. Etrafta da bir sürü insan parkta oturup yiyor. Yani böyle şimdi restoranda yemek var abi. Yani bir kere temizliği falan da sen uğraşıyorsun. Orada yiyip bırakıyorsun ama burada mesela yiyorsun. Burada pisliğini hani bırakanlar da çok var. Şimdi biz alıp çöpe atıyoruz da orada abi bir sürü nasıl desem servis var. Bir sürü şey var ama burada zorlanıyoruz ya. Çünkü yemeği abi.